Yukarıdaki maddelerin kütlelerine göre büyükten küçüğe sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen şu sayıyı Avogadro sayısına böldüğümüz zaman 0,3 mol olduğunu görüyoruz. O zaman şöyle desek, 3 mol atom içeren karbondioksit 44 gramsa 0,3 mol atom içeren karbondioksit kaç gramdır? Buradan ne yapar? Onda biri 4,4 gram çıkar. 12 gram zaten demiş. 1 mol oksijen atomu içeren N2O5. Bunu da şöyle diyelim. Ne kadar burada 1 mol oksijen atomu içeren 5 mol oksijen atomu içeren N2O5 108 gramsa 1 mol oksijen atomu içeren N2O5 kaç gramdır? Bu da ne yapar? 108 bölü 5 yapar. Bu da ne yapar? 21,6 gram yapar. Evet. O zaman sıraladığımız zaman 3 en büyük, sonra 2, sonra 1. 3, 2, 1 doğru cevabımız olur. C seçeneği. Normal koşullarda 5,6 litre hacim kaplayan SO2 gazındaki atom sayısı kadar atom içeren C2H4'e kaç moldür diyor. Hemen ne yapalım? 5,6 litrenin 0,25 mol olduğunu bulduk. Ne diyor? Gazındaki atom sayısı kadar. Ne yaparız? 0,25 mol SO2'deki atom sayısı ne kadar olur? 0,25 SO2'de 3 var. Çarparsak 0,75 mol atom yapar. Peki ne diyor bize? Atom sayısı kadar atom içeren C2H6 kaç moldür? Hemen orantı kurarız. 1 mol C2H6'da 6 mol atom varsa 0,75 mol atom içeren bileşiğimiz kaç moldür? Bu da ne yapar? 0,75 bölü 6 yapar. Buradan 0,125 mol çıkar. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Sabit hacimli kapta 22 gram karbondioksit gazı vardır. Bu kaba maddelerine hangileri ilave edildiğinde kaptaki atom sayısı iki katına çıkar. O zaman bulalım.
22 hemen mol sayısını M bölü MA yaptık 44'ten 0,5 mol ne yaptı? Karbondioksit yaptı. Peki 0,5 mol karbondioksitte ne kadar var? 3'ten çarptığımız zaman 1,5 mol atom var. 1,5 mol atom var. O halde bizim kabın içindeki atom sayısı iki katına çıkarmamız için ne yapmamız lazım? 1,5 mol atom ilave etmemiz lazım. O halde bakıyoruz. 33,6 litre hacim kaplayan. Hemen bulalım mol sayısını. 33,6'yı 22,4'e bölersek 1,5 mol helyum yapar. 1,5 mol helyum ilave ettiğimiz zaman ne yapar? Atom sayısı zaten helyum atomik olduğu için o zaman bu olur. 2,02 çarpı 10 üzeri 24 tane. Hemen bulalım mol sayısını. 2,408 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Gördüğünüz gibi bunu sadeleştirdiğimiz zaman burası ne yapar? 0,4 mol yapar. 0,4 mol N2O'da ne kadar atom vardır? 3'ten çarparsanız 1,2 mol atom yapar. O zaman bu olmaz. 3 gram hidrojen diyor. Onu da şöyle yapalım. Hidrojeni bulalım. 3 bölü 2'den ne yapar? 1,5 mol yapar. Yalnız hidrojen diyor. Dolayısıyla 1,5 ile 2'yi çarptığımız zaman buradan da 3 mol ilave etmiş oluruz. 3 mol atom ilave etmiş oluruz. Bu da bizim cevabımız olmaz. Doğru cevabımız yalnız 1. Bunu sağlar. 8,5 gram amonyak, 7 gram azot ve 3 gram azot monoksit gazları karışımı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bulalım o zaman mol sayılarını. 8,5 bölü 17. Burası ne yapar? 0,5 mol NH3 yapar. Buradan hemen atom sayısını bulalım. 3, 4'ten çarparsak 2 mol atom içerir burası. Azotu bulalım. Azot 7 bölü 28'den 0,25 mol yapar. Azot ne yapar? 1 bölü 4 0,25. 2 ile çarparsak burası da 1 mol atom içerir. Azot monoksidi bulalım. 3 bölü 14, 16, 30 ne yapar? 0,1 mol yapar. 0,1 mol azot monoksidi 2 ile çarparsak 0,2 mol atom buradan ilave edilmiş olur. Evet, ifadelerin hangileri doğrudur? Toplam 0,85 mol yapar diyor. Topluyoruz. 0,5, 0,75, 0,85. O zaman bu doğru. Karışımdaki molca en fazla azot atomu vardır. Hepsinin azot olduğu için bakıyoruz bunu da azot atomu çarparsak 0,5 var. 0,5 de buradan var. 1. Buradan da 0,1 var. 1,1 var. Hidrojene bakarsak 3'ten çarptığımız zaman 1,5 yapar. Bakıyorum oksijene çarptığımız 0,1 yapar. O zaman burada en fazla ne var? Hidrojen var. O zaman bu eksik oldu, hatalı oldu. Toplam atom sayısı 2,3 tanedir diyor. Toplam atom sayısına baktığımız zaman 3,3 n tane, yani 3,3 tane şurada topladığımız zaman 3,2 tane ne oluyor burada? N tane oluyor. O zaman bu da yanlış olur. Doğru cevabımız, kalemimi alıyorum. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdaki maddelerden hangisinin eşit kütlesinde bulunan molekül sayısı en fazladır? Yani molekül sayısı mol sayısı anlamında kullanılmış burada. O zaman şöyle düşüneceğiz. Buradaki sabit olduğuna göre bu sayının en büyük çıkması için mol kütlesinin en küçük olması lazım. Dolayısıyla mol kütlelerine bakacağız. Hesaplıyoruz. 28, 4 daha bunun mol kütlesi 32. Oksijenin mol kütlesi 32. Suyunki 18. Karbon monoksit 16, 28. Burası da ne yaptı? 16 yaptı. O halde görüyorsunuz mol kütlesi en küçük olanın ne olması lazım? Mol sayısının en büyük çıkması lazım. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Yukarıdaki maddelerin kütlelerine göre büyükten küçüğe sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Hesaplayalım. 0,5 N'in 0,5 mol olduğunu biliyoruz. O halde ne yapalım? Mol sayısı M bölü MA'dan hesaplayalım. 0,5 eşittir M bölü hidrojenin mol kütlesi 2 olduğu için buradan ne çıkar? 1 gram çıkar. Normal koşullarda 2,24 litre hacim kaplayan oksijen ne yaparız? 22,4 litresi 1 mol oksijendir. Ne kadardır? 32 gramdır. O halde 2,24 litre oksijen ne kadar gram yapar dediğimiz zaman buradan da 3,2 gram çıkar. Birinci kütlemiz burası. Burası da 3,2 gram. Buraya bakalım. 0,4 mol atom içeren C2H6. Ne deriz? C2H6'nın 1 molünde ne kadar atom var? 8 mol atom var. 8 mol atom içeren C2H6 24 30 gramdır. O halde 0,4 mol atom içeriyorsa C2H6 ne kadar yapar? Buna çarparsak 24 bölü 8'den 4, 8, 32, pardon 4, 3, 12 yanlış hesapladım. 4, 3, 12, 12 bölü 8'den bu da ne yapar? 1,5 gram yapar. Kütleleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. O zaman 2, 3, 1. 2, 3, 1. Doğru cevabımız B seçeneği olur.